Herkese merhabalar. Son dönemlerin en revaçta işlemlerinden biri olan badem göz estetiği hakkında bilgi almaya geldim. E, hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de, çok mersi. Badem göz estetiği nedir?
Şimdi şöyle, özellikle göz, yani bu gözle ilgili bir estetik operasyondan bahsediyoruz aslında.
Hı hı.
Halk arasında bunu badem göz diyen var, çekik göz diyen var, iri göz diyen var, diyen var. Yani herkes her şeyi bir şekilde isimlendirebiliyor.
Benim de çok dikkatimi çeken bir estetik bu.
Evet.
Çünkü gözleri çok böyle dinlenmiş, böyle dinç gösteren bir estetik bence.
Aynen öyle. Şimdi aslında konu şu. Normalde bebeklerde bakın gözün böyle bir vektörel yapısı vardır.
Hı hı.
Yani içiyle dışı arasında. Normalde bebeklerde bu biraz yukarıdadır. Yaşla beraber hafif aşağı doğru iner.
Evet, şöyle.
Daha da yaşlanınca aşağı doğru tamamen iner.
Tabii.
Yani vektör aşağı doğru inmeye başlar. Biz de eğer hastanın böyle bir yapısal bir problemi varsa ya da yaşla beraber bu inmeye başlamışsa bunun normal olması gereken şekle getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Aslında konu şu. Eğer kaş düşükse bir miktar kaşı kaldırmak. Eğer şakaklar düşükse şakakları gelecek şekilde, yani gözü yandan dışa doğru böyle aslında açmak.
Hı hı.
Bununla beraber alt göz kapağındaki fazlalık olan kısmını da düzelterek daha düz bir alt göz kapağı sağlamak, gerekirse kaşı da beraber kaldırmak diyebiliriz. Yani yapılan işlem aslında bu. Bu tip bir uygulama için aslında çok farklı, değişik teknikler uygulanabiliyor. Bunların içerisindeki en basiti aslında direktman şu yandan küçük bir kesiden girilerek çok böyle iki üç dakikalık bir işlem ama hasta eğer ki korkuyorsa e, sedasyon dediğimiz hafif bir narkozla olabilir ya da uyuyabilir hasta.
Hı hı.
Bu şekilde yukarı doğru çekmemiz mümkün. Bu işin en kolay kısmı. Ama bazı hastalarda beraberinde kaşta düşüklük olabilir ya da torba olabilir. Mesela bu hastamızda örnek olarak ne yaparsak yapalım alt göz kapağındaki torbayı düzeltemeyiz.
Evet. Evet.
O yüzden bu hastaya göz kapağı da eklemek gerekiyor. Aslında bu göz ve göz kapağı çevresindeki yapısal problemleri ya da yaşlanmayla oluşan bütün problemleri çözebilecek değerlilikte bir ameliyat. O yüzden bu tip böyle bir ameliyatta biz endoskopik olarak, mesela ben işin en ileri safhasını söyleyeyim. Endoskopik olarak yapılabilen, saçın içinden girilerek işsiz bir şekilde hem kaşları kaldıran, hem şakakları geren, hem orta yüzü yukarı doğru kaldıran.
Mid face'ten bahsediyorsunuz değil mi siz?
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. Aslında bu, bunun temelinde midface operasyonu vardır.
Hı hı. Evet.
Temeli budur yani. Badem göz ya da iri göz ya da çekik göz denilen kısım bu işlemin aslında küçük bir parçası.
Evet.
Eğer hasta sadece bunu istiyorsa izole olarak sadece bu yapılabilir. Son derece kolay, basit bir işlem.
Hı hı.
Eğer hasta bunu ameliyatla istemiyorsa iple yapılabilir. Hani iplerle germeler diye bahsettiğimiz askı yöntemleri.
Hı hı.
Fakat askı yöntemleri kalıcı değil. Belli bir zaman sonra tekrar eski haline dönebiliyor ya da dönüyor diyeyim daha doğrusu. Ama hastanın beklentisi neyse, hastanın problemi neyse ona yönelik olarak çalışmak lazım.
Hı hı.
İdeal bir kaş yapısında kaş ile kemik bayanlarda yaklaşık olarak yarım santim ile bir santim kadar yukarıda olması gerekir. Eğer siz bunu yeteri düzeyde yapamazsanız sadece gözünü çekseniz dahi güzel bir görüntüyle karşılaşmaz hasta. Eğer ikisini birlikte yaparsanız çok daha iyi bir sonuçla karşılaşır. Ama hasta sadece izole olarak ben küçük de olsa şuramı çekik istiyorum diyorsa o zaten çok kolay, çok da basit bir uygulama.
Peki ameliyatın iyileşme süreci kaç gün oluyor?
Şimdi eğer ki izole olarak sadece buradan girip çekeceksek, evet işlem yapacaksanız eğer bu yaklaşık olarak on beş yirmi dakikada yapılabiliyor her bir göz için diyorum.
Buradan girip işte ameliyat yaptırdık diyelim. on beş yirmi dakika bayağı da, e, kısa sürüyor.
Evet, her bir taraf için ama yarım saat diyebiliriz.
Hı hı.
Ve sonrasında da hasta bir hafta on gün sonra normal günlük hayatına aynı şekilde deva-, devam edebilir.
Dönebiliyor.
Eğer ki, e, endoskopik olarak bir işlem yaptıysak, yani endoskopik kaş kaldırma, endoskopik mid face dediğimiz işlemi yaptıysak bu da yine bir on on beş gün alacaktır. Daha fazla değil. Yani bir hafta ile on beş gün, yani yedi gün ile on beş gün arasında normal hayatına dönebilecek, e, kolaylıkta rahat bir uygulama diyebilirim.
Hı hı. Peki acılı bir uygulama mı daha sonrasında?
Hayır, hiçbir acısı olmaz. Biraz morluk olabilir eğer ki bu endoskopik işlem yaparsa.
Hı hı. Tabii.
O yüzden zaten hani bir hafta ile on beş gün dememizin sebebi o.
Hı hı.
Ama sadece gözde bir çekme gerçekleştireceksek bu zaten son derece kolay. Bunda herhangi bir şekilde morarma, şişme olmuyor zaten. Daha doğrusu büyük bir şişlik, morluk oluşmaz.
Peki bu badem göz estetiğinin kalıcılık süresi ne kadar?
Şimdi normal şartlarda eğer bunu cerrahi olarak yaptıysanız bu ömür boyudur. Eğer iple yapıldıysa ya da sadece küçük bir kesiden yapıldıysa bunu iki üç yıl gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
İpler de kullanılan ipin çeşidine göre değişmekle beraber kalıcı ipler de kullanabilirsiniz ya da eriyen dikiş, ipler de kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Bu da altı ay ila iki yıl arasında ya da üç yıl arasında bir süreç diyebiliriz. Ama ben tabii ki hastayı görünce buna göre net karar verip hastayı da doğru yönlendirmek gerekir. Bu işi yaptıracaksanız eğer mutlaka bir plastik cerraha başvurmanız gerekir. İşin doğrusu budur. Çünkü göz ve göz kapağı çevresiyle ilgilenen bir sürü değişik branşta hekimler var.
Hı hı.
Fakat onlar belki konuyu bir basamaklı şekilde değerlendirebilirler. Oysa ki biz plastik cerrahide, yani biz plastik cerrahlar olarak işe estetik olarak baktığımız için az önce bahsettiğim kombine yöntemler de hastaya gerekiyorsa en azından hastaya doğrusunu yapar ya da hastanın istediği neyse onu yaparız ama beraberinde şuna da ihtiyacınız var deme gibi lüksümüz var ve bütün bu ameliyatları da gerçekleştirebilme yeteneğimiz var.
Hı hı. Kesinlikle. Peki ben son bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki
E, badem göz estetiği yaptırdıktan sonra gözümüzde bir, herhangi bir iz kalıyor mu?
normal şartlarda kalmaz. Kalmaması gerekir zaten. Kaldı mı zaten çok güzel bir şey olmuyor. Şuradan eğer girildiyse çok küçük, böyle nasıl desem bir yarım santimlik belki küçük bir iz kalabilir ama çok belirgin bir iz değildir. Hani gözükmez.
Hı hı.
Yani çok dikkat edilirse fark edilebilir. Yoksa izli bir işlem değil. Diğer operasyonlar da, yani saçın içinden girdiğimiz için ya da göz kapağından girdiğimiz için onlar da belirgin değildir.
Hı hı. Tabii saç içinde kaldığı için kesiler, o yüzden belli olmuyor değil mi?
Aynen, aynen. Yani kısacası bunu izsiz bir operasyon gibi düşünebiliriz. İplerle yaptıysak zaten o zaten iz kalmıyor. Ben mesela bu hastamız üzerinden değerlendirecek olsam hastamızın kaşlarının normal olduğunu düşündüğüm için kaş kaldırmayı ona tavsiye etmezdim. Bu hastamızın üst göz kapağında birazcık fazlalık deri var. Alt göz kapağında torbaları var. Ona mutlaka göz kapağı estetiği önerirdim. Beraberinde eğer arzu ederse çok hafif de olsa bir çekiklik sağlayabilirdim. Yani bu hasta için mesela kaş kaldırmaya gerek yok. Tabii orta yüz burada problemi var bu hastamızın aslında. Bakın kaşları güzel ama orta yüzü biraz düşük. Orta yüz ameliyatı tavsiye ederdim. Yani bu hastamız için üst göz kapağı, alt göz kapağı, orta yüz ve isterse eğer o e, çekik gözü yapabilirdim. Mesela hasta orta yüzü istemese, bakın orta yüzü istemese o zaman yağ enjeksiyonu tavsiye ederdim. Yağ enjeksiyonu da aynı şekilde hastanın e, elmacık kemiklerini dolgunlaştırıp onu istediğimiz o V-shape'e getirebilirdi. Ama beraberinde mutlaka alt göz kapağını.
Şurayı yükseltmekten bahsediyorsunuz değil mi?
Aynen öyle.
Yağ enjeksiyonuyla.
Aynen öyle efendim. Yani elmacık kemiklerini bakın şu kısmı şöyle dolgun bir hale getirmek gerekiyordu. Yani hasta dediğim gibi bizim aslında elimizde bir sürü argümanımız var. Hastanın neyi istediğini, e, süresi, beklentisi, bütün bunlara göre karar vermemiz çok daha kolay ve çok daha rahat oluyor.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle, sağ olun.